Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bu hafta bilgilendirici videoya kısa bir ara verdik ee, ve market alışverişine gideceğiz. Ama şöyle, e, bu fantları satacağız ve bundan kazandığımız paralarla aslında market alışverişi yapacağız. Bir tık sağlıklı bir alışveriş yapmayı planlıyorum ama bakalım. Eğer bilgilendirici videolarımı izlemediyseniz hemen şuraya bir tane kart koyayım. Evet, biz şimdi markete gidelim ve sonrasında ilk önce bunları satalım ve size birazcık daha detaylı göstereyim bu sefer nasıl sattığımızla ilgili. Ondan sonra da alışverişimizi yapalım. Video birazcık geçe kaldı maalesef. Her cumartesi olduğu gibi bu cumartesi de tabii ki de yağmurluydu. Her video çekeceğim zaman böyle oluyor tabii ki. Evet, klasik olarak yine Lidl'e gidiyoruz. Şimdi ilk önce arabamızı alıyoruz. Böyle bir euro olması lazım. Çekimde bana yardımları için kuzenime çok teşekkür ederim. <laughs> Evet, hadi gidelim. Eğer böyle şişelerin üstünde bu işaret varsa bunları geri dönüştürebiliyorsunuz. Burada ne kadar olduğunu gösteriyor. Yani beş yirmi beş olmuş şu an. Ve yapıyoruz. Şu an beş euromuz var. <laughs> Şimdi çok paramız olmadığı için sadece beş euroluk alışveriş yapabiliriz. Ee, ne alalım? Birazcık sağlıklı beslenmemiz gerektiği için belki buradan bir şey alabiliriz. Geçen hafta şundan almıştım. Ee, chia tohumu. İlk defa denedim. iki euroydu. Yani şu an paramızın yarısı gider onu alırsak. Ama e, alacaklarımızın üstüne ekstra para ekleyebiliriz. Şimdi yulafımız olduğu için yulaf almayacağız bu sefer. Ee, o yüzden bence meyve alalım ilk önce. Burada bir tane e, frambuaz kalmış ve iki yirmi dokuzdan bir on dörde düşmüş. Bir de böyle böğürtlen ama bu normalden bayağı büyük. Bu da iki on dokuzdan bir nokta sıfır dokuza düşmüş. Aslında bayağı uygun. O yüzden bunu alalım. Bir tane vanilyalı, bir tane de normal kahve alıyoruz. Bunların tanesi doksan dokuz sent. Ee, aslında bence pahalı Almanya'ya göre. <laughs> Çünkü burada küçük birimlerle çok fazla alışveriş yaptığınız için böyle bir tane bir şey bir euro vermek birazcık pahalı oluyor. Yani tam çok pahalı değil ama birazcık pahalı. <laughs> Burada mesela böyle işe giderken alabileceğiniz böyle hazır salatalar var ama e, bazılarında domuz içerikli şeyler olduğu için hepsini yiyemiyoruz maalesef. Fiyatlar da böyle. Şimdi burada bir sürü e, böyle et ürünleri falan var ama bunlar da biraz jelatinli olabilir ya da domuz ürünleri var. O yüzden çok fazla tercih etmiyoruz onları. Daha sonra burada e, fırın var ama biraz akşam saatlerine kaldığımız için çok fazla e, seçenek kalmadı <laughs> maalesef.
Magnumlar var, çok güzel aslında ama hatta indirime girmiş. iki buçuk euroya düşmüş dört eurodan. Alsak mı, ne diyorsun? Biz bu akşam biraz kendimizi şımartalım dedik. O yüzden şöyle Magnum'un karamelli dondurmasından alacağız. Hangisi fiyatı? iki yetmiş dokuz. Bu da beş eurodan düşmüş. Ben buna normalde asla beş euro vermem bu arada. İnanılmaz pahalı. <laughs> Bundan iki tane alacağız. İkisi zaten beş euro ediyor. Normalde aslında o Pfand'la alabileceğimiz kadarını alacaktık ama düşüncemden çok daha az çıktı. O yüzden onu kullanıp üstüne ekstra para ödeyeceğiz. En başta sağlıklı bir alışveriş yapacağız dedik ve hemen dondurma aldık. Ee, ama olsun. Ee, zaten yarın burada marketler kapalı olduğu için, e, yarın bir şey alamayacağız. O yüzden bugün şöyle ufak tefek bir şeyler alıp biraz keyif yapalım dedik. Burada Milka'ları göstereyim. Milka'lar bir kırk dokuz. Küçük olanlar. Büyük olanlar da üç kırk beş. Aslında bunlar hep indirime giriyor. O yüzden hiçbir zaman bu fiyatıyla almadım. Bunlar böyle otururken atıştırmalık için iyi oluyor. O yüzden bir tane alıyorum. seksen dokuz sentten altmış dokuz sente düşmüş. Bu arada Pringles'lar vardı ama bitmiş. Şey alalım. Biz hep hurma diyeti yapıyorduk bu arada. Hurmalarda bu bir kırk dokuz mesela. Ama diyete başlayacağız inşallah bir gün. <laughs> Bir ilgililerine duyurulur. Böyle bu kesinlikle özendirmek değil bu arada. <laughs> Mesela bu tarz şeyler çok da pahalı değil hani birim olarak. Mesela böyle iki euroya da alkol kullanabiliyorsunuz aslında. Hatta böyle indirimli olan şeyler de var. İşte on beş eurodan on üçe düşmüş. Hangisi bilmiyorum, bunlardan biri işte. Yani marketin bir bölümünde böyle indirimli şeyler ya da arada gelen şeyler oluyor. Hatta, e, bunlar değil ama mesela bunlar Türk yemekleri olarak geçiyor. İşte patlıcanlı, domatesli ve fasulye olarak. Biz almayacağız ama mesela böyle Starbucks'ın böyle kahveleri de var. Bu üç euroymuş. üç euro galiba, aynen, evet. Şurada. Fena değil yani, böyle akşamları oturup içmek için güzel olabilir. Ben akşam vakti gelelim <laughs> dedim. Çok kimse olmasın diye ama yine çok fazla kişi var. Bir de Almanlarda şöyle bir şey var. Hani onları çektiğiniz zaman ki Almanya'da zaten, e, başkalarını çekip normalde yayınlayamıyorsunuz. Şikayet ederlerse cezası var. Bu şeyleri göstereyim.
Burada mesela makarnaların da bio olanları var. Yani böyle şeyler mesela vegan, işte nohuttan yapılmış mesela. Burada işte vegan ya da bio kültürü birazcık fazla yaygınlaşmış bir şey. Ee, bu arada eğer Almanya'ya gelirseniz bu makarnadan mutlaka deneyin. Çünkü çok güzel, yumurtalı, inanılmaz lezzetli. Evet, yiyin. Cumartesi günü yani bu saatler aslında çok dolu olmaması lazım. Sırf o yüzden de biraz akşama bıraktık ama çok fazla insan var. Yapacak bir şey yok maalesef. Sosyal anksiyetemi bu konuda hala yenemedim. Geçen gün şu yoğurttan denemiştik. Böyle e, granolayla falan denemek için. Bu yoğurt tatsız, hiçbir şey yok tadında. Böyle su gibi aslında ama e, böyle diyet tarzı şeyler için iyi çünkü elli beş gram protein var. Onu da şunu deneyeceğiz. Vegan ve şekersiz. Bundan bir deneyeceğiz. Bir kırk dokuz. Aynen, sadece bu çeşidi var. Bir de gerçi bu şeyle Hindistan cevizli. Aynen. Bunu bir deneyeceğiz. Vegan. Vegansa süt yok.
Hı?
<laughs> Soyalı.
Ja.
Bakın burada Nutella var. Bu ufakları üç yirmi dokuz. Ama şu an pahalı. İndirimde almak daha mantıklı olmalı. Ee, şimdi böyle patateslerden alacağız. Aslında birazcık kumpir misali. Ee, bu mikrodalgada sadece çekiliyor ve böyle yanında sosu var. Hatta bunu eve gittiğimizde pişirdiğimiz zaman size gösteririm içinde. İki tane bundan alıyoruz. Bu da aynı şekilde veganmış. Yani sosu da vegan. Yani aslında burada böyle çok işte ekmek çeşidi ya da böyle bir şey, yani her şeyin çok çeşidi var ya, daha çok iş yerlerinde yemek olayı olmadığı için herkes evinden götürüyor. Mikrodalgada ya da fırında hemen e, yapılabilecek şeyler aslında. O yüzden çok yaygın buradaki hazır şeyler. Çünkü Almanlar da bireysel olarak tek yaşadıkları için e, çok fazla böyle donmuş gıda falan kullanıyorlar. Şimdilik aldığımız şeyler bunlar. Çok fazla bir şey almadık bir haftalık alışveriş olmadığı için ama bakalım bunlar ne kadar tutacak. Tabii bunlar normale göre bir tık daha pahalı olan şeyler. Şöyle size marketi de göstereyim. Demin biraz kalabalıktı. Etrafı da çok çekemedik o yüzden. Ama en azından şöyle mesela fiyatlar için işte böyle kahveler var mesela. Tabii bu makineler için böyle indirimdeymiş mesela bunlar. Yine kahve çeşidi de marka olarak da şey olarak da çok fazla. Şöyle.
Bunlar bu arada çok güzel. üç kırk dokuz bir, e, yani bu tarz bir şey almak için mesela pahalı. Daha sonra bu Raffaello'lar var. iki on beş. E, şimdi, e, biraz vegan şeyleri denemek istediğim için sütlerden deneyeceğim. Şimdi onları göstereyim size. Bunlar badem sütü var. Daha sonra, e, Hindistan cevizi sütü var. Burada, e, yulaf sütleri var. Hatta böyle kakaolu olanların da çıkmış. Bio olanları. O yüzden ben bu sefer sanırım bu badem olandan bir deneyeceğim. Bakalım nasıl. Şöyle koyalım. Evet. Bir tane kadın var, sürekli şey yapıyor. <laughs> Böyle bana bakıyor geçerken. Yani buranın çalışan tabii ki de bilmiyorum çekmek yasak mıdır ama bazı kişiler şey yapıyor haliyle ama. Yani şimdi biz kasaya gidiyoruz. Çok fazla alışveriş yapmamışız. <laughs> Şimdi bunları hemen şuraya yerleştireceğiz. Şimdi aldıklarımız on altı elli üç tutmuş toplam. Bunları poşetleyip daha sonra arabayı bırakacağız. Markette çekim yapmak gerçekten zor. Şimdi arabayı bırakıyoruz. Bu arada bu para yerine isterseniz bir euro koyabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle bu boyutta ekstra market için kullanmalık şeyler var. Onları da al-, alabilirsiniz tabii ki de. Şimdi bunlar bizim aldıklarımız. Daha sonra e, fund demiştim ya, e, beş yirmi beş tutmuş. Daha sonra onu düşürüyorlar ve on altı elli üç e, total fiyat olmuş oluyor.
Şimdi bu patatesi deneyeceğiz. İlk önce açalım birlikte. Bunlar haşlanmış patatesler. Şimdi böyle tabağa koyup mikrodalgaya koyacağız. İçinde bir de böyle iki tane sos var. Ee, sosun adı, sosun adı böyle patates kreması diye geçiyor. Bakalım böyle. Şimdi ilk önce bunları mikrodalgaya atacağız. Fırında da yapabiliyoruz. Böyle. Böyle bunlar haşlanmış zaten, sadece ısınması lazım. Şimdi biz kumpir gibi yapacağız bunları. Yani bunlar birazcık e, fırında ısındıktan sonra içine kaşar peyniri koyacağız. O zaman bunları bir fırına yollayalım, yani mikrodalgaya. Ondan sonra bir bakalım. Bunları mikrodalgaya koyduk.
Ay. Aslında normal haşlanmış patates. Gel gel. <laughs> Şimdi karar değiştirdim. Bunun dışını soyacağım. Ondan sonra peynirle karıştıracağım. İyice eriyecek. Üstüne de sosu koyacağım. O zaman gösteririm size de. Şimdi böyle patatesleri şey yaptım ben. E, böldüm, biraz kaşar peynir koydum. Üstüne de bu sosu koyacağız. Bu tam bir Alman yemeği bu arada. Yani işten böyle geldiğin zaman hemen <laughs> birazcık tuhafmış bunun şeyi ama böyle yoğurtlu bir şey. İçinde de sanki salatalık var gibi. Evet, yemeğimiz bu şekilde. Market videosu çok uzun olmadı çünkü haftalık büyük bir alışveriş değil ama öyle bir alışverişi de çekerim mutlaka. Bu haftalık videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolar için eğer fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Daha çok bilgilendirici video çekmek istiyorum ama neleri daha fazla merak ediyorsunuz? Onun hakkında birkaç şey söylerseniz en azından sonraki videoları da ona göre çekmiş olurum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şimdiden teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.